Güzel kuş var ha.
Osmaniye'de güvercinseverler Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelerek on dört Şubat Sevgililer Günü ve Güvercin Festivali nedeniyle üç bin güvercini gökyüzüne saldı. Güvercinseverler Festivali Tertip Komitesi Başkanı Ahmet Erkul, bizim maalesef iki sevgilimiz var. İlkini kuşlarımız ile kutluyoruz. Eşlerimize de hediyeler aldık dedi.
Bizim maalesef iki sevgilimiz var. Bir evdeki eşlerimiz, bir de güvercinlerimiz.
Güvercinseverlerin sevgilerinin iki parçaya bölündüğünü ifade eden Erkul, Tertip Komitesi olarak ayrı bir anlam taşısın, bugüne özel olsun istedik. onuncusunu düzenlediğimiz organizasyonumuz iki gün sürecek. Açılış programı için Osmaniye'de arkadaşlarımızın köylerden, mahallelerden getirdikleri üç bin kuş var. Bunların hepsini bir anda bırakarak iki gün sürecek olan festivalin açılışını yapmış olacağız.
Ayrı bir anlam taşısın, taşısın istedik. Sevgililer Günü özel bir şey olsun dedik.
Bırakılan kuşların belli mesafe uçtuktan sonra evlerine döneceğini belirten Erkul, kuşlarımız üç buçuk kilometre uçtuktan sonra evlerine döner. Bizler her akşam yarım saat ile bir saat arasında karışım yapıp uçurduğumuz için Osmaniye'nin köylerinden ve mahallelerinden gelen kuşlarımızın yüzde doksan beşi evlerine dönecektir. Malatya'dan dönüp İstanbul'a giden kuşlar var. beş yüz kilometreyi dört saatte alan araba hızında uçan güvercinlerimiz var diye konuştu.
Ama belli bir mesafe uçtuktan sonra atıyorum bunu uzaklık üç kilometre, beş kilometre olan mesafelerden güvercinlerin hepsi kendi evlerine ulaşacağından eminiz. Niye? Bunlar günlük karışma yaparlar. Akşamın belli bir saatinde bırakırlar kuşu. Yarım saat, bir saat havada yükselebildiği kadar yükselir. Herkes kendi evini bilir.